Kulak burun boğaz özelinde mutlaka oruç tutmaması gereken bir durum yok. Bir tek kanser hastalarımızın eğer tedavisi devam ediyorsa mümkünse tedavi sürecinde oruç tutmamalarını öneriyoruz. Ama eğer kullanacağı ilaçlar iftar sahur şeklinde düzenlenebiliyorsa veya besin alımında bir sıkıntı yoksa bu hastaların oruç tutmasında bizim açımızdan bir sakıncası yok. Ama bir onkolojik hasta veya bir kan şekeri düzensizliği olan hasta veya benzer gün içerisinde bir takım ilaçları alması gereken hastalar, özellikle saati saatine kullanması gereken hastalıklarda branş doktoruna danışıp hangi durumlarda oruç tutabileceği, hangi durumlarda tutamayacağı konusunda bilgi almaları gerekir. Bağışıklık sistemi zayıf olan bireylerin Ramazan ayında beslenme ve uyku düzeni değişeceği için bunlara dikkat etmemiz lazım. Beslenmede ne yapabiliriz? Protein, yağ ve karbonhidratı eşit düzeyde almamız lazım. Onun için iftar ve sahuru buna göre düzenlemek gerekiyor. Vejeteryan veyahut da vegan beslenmek özellikle bağışıklığı zayıf olan hastalar için önerilmemekte. Bunun haricinde uyku düzeni de çok önemli. Çünkü uyku da bağışıklık üzerinde en önemli faktörlerden biri. Uyumaya başladığımız saat bile değişmemeli. Her gün aynı saatte uyuyup aynı saatte kalkıp sahurumuzu yapıp tekrardan uyuyabiliriz ve eğer imkan varsa gündüz uykusu da ekleyebiliriz. Özellikle bağışıklığı zayıf olan hastalarımızda. Ramazan özellikle ilk günlerinde uyku düzensizlikleri oluyor. Bu da ister istemez gündelik performansımızı etkiliyor. Bunu önlemenin yolu birincisi uykuya daldığımız saat ile uyandığımız saat aynı olmalı. Özellikle iftar sahura göre planladığımız için uyku düzenimizi her gün aynı saatte uyuyup aynı saatte kalkmalıyız. Günler içerisinde vücut buna adapte olacağı için uyku problemi zaman içerisinde kaybolacaktır. Ama ilk günler ister istemez adaptasyon süreci olduğu için uykusuzluk çekebiliriz. Eğer toplam uyku süremizde bir azalma varsa özellikle gece uykusunda o zaman gündüz vaktinde bir miktar uyumakta fayda var. Kısa sürede olsa vücudun dinlenmesi için. Uyku ile yemek arasında da süre koymamız lazım. Bu süreyi uzun tutmakta fayda var ve mümkün olduğu kadar uyumadan önce kafein benzeri uyku açıcı içeceklerden uzak durmak lazım. Yoğurt gibi mayalı yiyecekler, uykuyu getirici yiyecekler tüketmekte fayda var. Eğer uykuya dalmada problem yaşıyorsak o zaman mümkünse uykudan önce duş almakta fayda var. Bu tarz yöntemlerle uyku düzenimizi sağlamamız gerekir.
Ramazan ayında en önemli problemlerden biri de reflü. Özellikle mide boşalmadan uyuduğumuz için midedeki asit salgısının yemek borusuyla gırtlağımıza ve ses tellerine kadar ulaşması ve bunun sonucunda oluşan tahrişler ile yaşadığımız bir problem. Bunu azaltmak için ne yapmalıyız? Mümkünse reflüyü tetikleyen besinlerden uzak duralım. Bunlar neler? 1. Yağlar, özellikle kızartmalar. Reflü oranı yüksek. Onun için mümkünse bu tarz yiyecekleri minimuma indirelim. İkincisi aşırı baharat tüketimi. Bu da reflüyü tetiklemekte özellikle bazı hastalarımızda. Onun için aşırı baharat tüketiminde de uzak dursak iyi olur. Kafein benzeri içecekler de gece asit salınımını arttırdığı için reflüye yol açabilmekte. Asitli içecekler reflüye neden olabilir. Bu dönemde mümkün olduğu kadar bu tarz reflüyü tetikleyen içeceklerden ve besinlerden uzak duralım. Eğer reflümüz çok şiddetliyse veya zeminde bir gastrit, ülser tarzı bir durum varsa o zaman gastroenterologla veya bir dahiliye doktorla görüşüp mide koruyucu ilaçlar almakta fayda var. Yeme saatimiz ile uyku saatimizdeki değişiklikten dolayı reflüde artış görmekteyiz. Bir de tabii beslenmedeki düzensizlik de aynı şekilde reflüye neden olmakta. Bunu önlemenin yolu yeme ile uyku arasındaki mesafeyi mümkün olduğu kadar uzun tutma. İkincisi de reflü tetikleyen yiyeceklerden ve içeceklerden uzak durma. Bunları sağladığımız sürece mümkün olduğu kadar reflü yaşamamış oluruz. Ama buna rağmen reflümüz varsa o zaman ilgili branş dahiliye veya gastroenteroloğa başvurup tedavi almakta fayda var. Sadece Ramazan'a özgü değil, tüm yaşamımız boyunca aslında çok önermediğimiz şeyler ama bu dönemde daha da problem yaratabilir. Zaten Ramazan'da iftar ve sahur arasındaki kısa bir sürede biz beslenebiliyoruz ve bu süre içerisinde almış olduğumuz asit ve akabinde eğer uykuya geçiyorsak o zaman bu asitin yapmış olduğu reflü ve buna bağlı olarak da yemek borumuzda, gırtlağımızdaki oluşabilecek patolojileri arttırmakta. Mümkün olduğu kadar Ramazan döneminde asitli yiyecek ve içeceklerden uzak durmakta fayda var.